Merhaba arkadaşlar. Bugün size güncel olarak kapalı e, arabalarımı, modellerimi göstereceğim. Başlayalım. Hızlı ve Öfkeli setinden Premium G R Supra'mız var. Koenigsegg C C X R. E, R otuz iki Skyline. E, yeni model R S altı Avant. Nissan iki yüz kırk S X var. Mercedes-Benz beş yüz E. E, pardon <laughs> otuz altı. E, şöyle B M W setimiz. F kırk. Porsche. E, ondan sonra Formula'mız var. R otuz üç. Şurada bir Kaido R otuz üçümüz var. Ondan sonra şurada yeni çıkan Monopoly. Bir tane şurada Ford Escort, Ford R S iki bin. Bir tane iki bin yirmi altıdan Barbie aracımız. Matchbox böyle bir aracımız var. Matchbox'tan Maserati M C on iki, B M W iki bin iki var. E, Porsche Carrera dokuz yüz on bir Targa. Pardon, e, o Porsche Carrera değildi. Mercedes A M G S L altmış üç Cabrio. Bugatti var. doksan, bin dokuz yüz doksan dört yılından. Ferrari üç yüz altmış beş var. Ondan sonra burada R otuz üç, F kırk. Uzun kartlarda Bugatti Veyron var. Matchbox'tan Lamborghini L M, L M sıfır sıfır iki var. Porsche dokuz yüz doksan üç G T iki. E, Pontiac Firebird Formula ve e, Ford Mustang var arkadaşlar. Bay bay.